Selamun aleyküm arkadaşlar. Patates kabuklarından çuvalda patates yetiştirdim. 3 yıldan beri patateslerini yiyoruz devamlı. Sizlerle tekrar paylaşmak istedim bu videomu da arkadaşlar. Yaza çıkışta patates çuvallarımın üzerlerine tekrar gene toprak doldurdum. İçindeki minik tohumların üzerlerini örttüm. Bütün geçen yazdan başlayıp kışa kadar patateslerini yedim. Hep küçükleri bıraktım. Tekrar onlar şu anda bıraktığım küçükler tekrar şu anda patates vermeye başladı. Sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Tamamen organik, tamamen doğal. Biraz hayvan gübresiyle toprak karıştırdım, üzerlerine koydum. Asla ve asla ilaç kullanmam. Hiçbir kimyasal bir şey yetiştirdiğim hiçbir şey atmam arkadaşlar. Bir tane olsun, doğal olsun. Bunun diyeceksiniz ki bu niye küçük, bu niye büyük ve bu niye daha büyük? Çünkü bu biraz derinde kaldı arkadaşlar ve bir de bunun tohumu biraz küçük. O şimdi gelişiyor. Bunun tohumu biraz büyük olduğu için bu daha çabuk büyümeye başladı. Şöyle çuvallarımı tekrar 3 çuval daha ekledim onlara. 3 çuval daha diktim gene. Onlardaki minicik patateslerden aldım. Göstereyim arkadaşlar. Bu çuvala tekrar ektim. Bu yeni çıkmaya başladı. Evet, bunlar daha yeni çıkıyor. 3 çuval daha ekledim onlara. Buna da kışın marul ektim böyle. Örttüm üstünü. O da şu anda büyümeye başladı. Şimdi tiplendeki patatesleri tekrar sizlerle paylaşacağım. Bakayım ne kadar büyüdüler. Kökünü açıp da hemen. Bozmadan. Toprak doldurdum onları ya. Dolu. İşte bu çuvalda daha sık patates vardı. Kıyamadım onları şey yapmaya. Dur şimdi bakalım köküne ulaşabilirsek. Şimdi derinde kaldı. Toprak koydum, örttüm onları ya. Aşağıda kaldı ama hiç çıkarmayayım bunu arkadaşlar. O bozulmasın. Miniklerden göstereyim size. Bakalım minik patateslerin ne kadar. Bunu da bozmayalım. Evet arkadaşlar, bir tanecik minicik gene. Bakın arkadaşlar.
Bak patateslerini. Bunlar devamlı kendinden döküyor artık. Patates kabuğu dikmeme gerek kalmadı. Şimdi yeni yetiştirdiğim bahçeye sadece patates kabuğu diktim. Aslında bu tohumlardan alıp orayı dikerdim ama ekmiyorum. Bunlar devamlı aynı çuvallarda yetiştiriyor. Bu 5-6 sene daha gider. Hiç patates ekmeden bir kere ektiniz mi patates kabuklarından 5-6 sene patates yersiniz. Bak çok güzel büyümeye başladılar. Bak epey bir derin örttüm onları şimdi. Şey yapacak. Bunların topraklarını koydum. Şimdi bir dahaki şeye kışa girişte güzelce bunların topraklarını yere dökeceğim. İçinde de o küçük küçük patatesler var gene yedikten sonra tabii geride kalan minik patatesleri yere döküp çuvallarını havalandıracağım. Tekrar ona böyle küpre karıştırıp hayvan gübresi tekrar onu şey edeceğim. Dolduracağım çuvala. O içinde kalan minik patatesleri tekrar onun üstüne dikeceğim. Yaza çıkışta tekrar gene üzerlerine aynı bu seneki yaptığım gibi şey dikeceğim. Gene hayvan küpresiyle azıcıkını toprak karıştırıp gene egeleyeceğim üstlerine ki bunlar böyle şeyde kalmasın, açıkta kalmasın. Şimdi sizlere yere ektiğim patates kabuklarını göstereyim. Tekrar orada da patates yetiştirmeye başladım gene küçük bir yerde. Bunu da paylaşmıştım sizlerle bak. Bu da patates kabuklarından arkadaşlar. De şu an çıkmaya başladı bunlar da. Hava şimdi ısındı. Şimdi çabuk büyürler. Evet. Nasıl büyüyorlar. Yediniz mi patatesleri? Bir kere alın yiyin patates. Yeriniz varsa bir kerecik dikin patates kabuklarını. Diyelim ki bu toprağa ektiniz bunu. Bak benim gibi böyle küçük minik bir bahçenize. Şimdi bu bahçede yediniz mi büyüklerini küçücük şöyle küçük küçükleri duruyor böyle toprakta böyle. Şu taş kadar küçük. O toprağı kazın, havalandırın. O patatesleri alın bir kenara koyun. Toprak havalandıktan sonra küpreyle karıştırdınız, havalandırdınız mı, hayvan gübresi de attınız mı? O minik patatesleri aynı şekilde böyle gene dikin toprağa bırakın. Bütün kışın onlar orada durur. Hiçbir şey olmaz. Ne soğuklar, ne kar, ne fırtına onlar hiçbir şey yapmıyor. Patates hiçbir şey yapmıyor. Yaza çıkışta tekrar gene patatesleriniz o bıraktığınız o minicik tohumları bıraktığınız gibi tekrar oradan bu şekilde büyümeye başlar. Ben şimdi bu küçük bahçemdeki bu minik patateslerimi bu sene yetişecek, yiyeceğim onları. Aynı böyle küçükleri kalacak gene şeyde çuvaldakileri gösterdiğim gibi size. Tekrar bu toprağı kazıp hayvan gübresi de atarak onları kenara alacağım. Aldıktan sonra kazdım bahçeyi, karıştırdım, ektim, havalandırdım mı o minik patatesleri böyle ekip gene toprağa bırakacağım.
Ondan sonra gelecek sene Allah nasip kısmet ederse gene patateslerini yemeye devam edeceğiz. Ama eğer evin önünde böyle hiçbir şeyiniz yoksa iki tane teneke alıp marketten peynir tenekeleri olur. Ne bileyim zeytin tenekeleri olur. Gidin o tenekelerin altını açın. İki tane böyle hava deliği delin onlara, tenekelere. Azıcık toprak gidin şehrin dışına çıkın bir kenara. Bir tarla kenardan azıcık toprak alın. Şeyiniz varsa, arabanız varsa, müsaitseniz. Azıcık da o kenarlardan siz gübre bulamasanız tabii ki satın gübre alın o zaman. Hemen bir tenekenin içine karıştırın, toprağıyla gübreye koyun. Hemen evde yemek yaptığınız patateslerin kabuklarını onun içine ekin. Aynı şekilde tenekede de yetişiyor. Alın tenekeden patateslerinizi yiyin. Küçükler orada kalsın. Üzerlerine gene azıcık toprak koyun. Bırakın onları. Yaza çıkışta tekrar o tenekedeki patatesler başlar büyümeye. Tekrar gene patatesini yersiniz. Yani patates yetiştirme çok kolay. Patateslerin her şekilde yetiştirebilirsiniz. Ama patates kabuğundan bir sefer yetiştiriyorsun. Bir daha da hiç patates alıp da öyle her sene ben bu çuvala tohum alıp da dikeyim, bu çuvala tohum alıp da dikeyim, tekrar patates yetiştireyim. İşte ben onu hiçbir zaman yapmıyorum. Çünkü sadece bir kez yetiştiriyorum onu. Bir kere koydun tamam. Aa, bu çıkışta sadece azıcık toprak işi yaptım. Gelecek seneye çuvalları tekrar alıp aşağı yere dökeceğim hepsini. Havalandıracağım. Azıcık hayvan gübresi karıştıracağım. İçindeki minik patatesleri kenara ayıracağım. Havalandırdıktan sonra bir gün, iki gün sonra, 2 gün tutarım yerde. 2 gün sonra tekrar çuvallara doldurup o minik patatesleri çuvalın üzerine gene böyle ekip dikeceğim onları, küçük küçük dikerim. Gene üstlerine de öteki arkadan gelen azıcık bıraktığım topraktan gene üstlerini böyle örterim. Yaz geldi mi tekrar patateslerim bu şekilde büyümeye başlar. Erkenden patates yerim. Kışa kadar patates yerim. Hemen bir misafirim geldi. Evde patatesim yok. Hemen gelip çuvaldan çıkarıp alıp ister haşlamasını, ister kızartmasını, ister yemeğini koyup misafirimle beraber yerim. Ama en çok misafirler böyle tazesini daha çok seviyor. Böyle haşlamasını. Haşlayıp onlara önlerine koyup onu daha çok seviyorlar. Hemen diyorlar bana sana patates yemeye geldik. Zaten çuvallarım hazır, onlar da biliyorlar. Her yazın şehirde misafirlerim var, bana gelirler. Ama bu pandemiden dolayı işte gidi gelme de kısıtlandı. Her şey de kısıtlandı. Bu arada arkadaşlar, videolarımı beğenip de bana like atanlar, bana şimdiye kadar abone olanlar, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Bana yazdığınız yorumlar için, bana abone olduğunuz için. Ben de elimden geldiği kadar size videolarını izleyip Yorum yazmaya bakıyorum ama fazla da köyde hayat başladı artık, işler sıklaştı. Hemen videolarınıza dönüp de yorum yazamıyorum. Onun için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Hani sizi unuttum sanmayın, videolarınızı unuttum sanmayın. Asla ve asla unutmam. Geri dönerim. Videolarınıza gene yorum yazarım. Abone oldunuz mu tek hemen size dönüp abone olamam ama abone olurum. Hiçbir zaman olmamazlık yapmam. Onun için de sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız, var olasınız. Sizin sayenizde abone sayım artmaya devam ediyor. Kanalımı beğenip de izleyenler lütfen bana abone olsun. Like atmayı unutmasın. Bugünkü videomda sizlerle nasıl patates yetiştirdim onu sizlerle paylaştım. Eğer sizlere biraz bilgi verebildiysem arkadaşlar ne mutlu bana. Köyde yetiştirdiğim her şeyleri sizlerle paylaşacağım. Yavaş yavaş ne ektim, ne diktim onları sizlerle paylaşacağım. Sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın hepiniz sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda da buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler, hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.